Hepinize merhaba arkadaşlar. Öğren Anlat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl ücretsiz bir şekilde para kazanılır sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bugüne kadar niye video atmadığımı merak edenler için kısa bir şekilde anlatayım. Telegram üzerinde arkadaşlar kaçak dizi paylaşıyordum. Bu süre, bu süre zarfında arkadaşlar video atmama kararı aldım. Telegram üzerinde yedi yüz tane dizi, filmlerde sonra başladığım için dört yüz tane de film var arkadaşlar. Yani film paylaştım. Bazı sebe-, sebeplerden dolayı bırakma kararı aldım arkadaşlar. Ee, bu yüzden boş durmayayım dedim evde. Ee, YouTube'a tekrar başlayayım dedim arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi bu ekrandaki para çekme kaydım arkadaşlar tamamen ücretsiz bir şekilde yüz dört lira çektim arkadaşlar. Ee, tabii yüzde on sekiz de K D V ile beraber seksen altı bankama geldiğinde seksen altı T L'ydi yani hesabım, hesabıma geldiğinde seksen altı T L'ydi arkadaşlar. Şimdi e, nasıl kazanacağız peki arkadaşlar? İlk önce aşağıda verdiğim linkten kaydoluyorsunuz. Sebebi ise arkadaşlar referans linki sitede zorunlu. Yani bu yüzden başka yerden aramak yerine direkt benim açıklama linkinden gidin. Bir de ekstra da bana destek vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siteye kaydolup siteye giriş yaptığınızda arkadaşlar buradan altın kürek üyesini şimdi satın alıyorsunuz arkadaşlar. Ben aldığım için tekrar alamıyorum. Burada zaten sıfır T L arkadaşlar. Hiçbir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ve bu kürek size arkadaşlar günde bir nokta elli altı kuruş veriyor. üç yüz altmış bin, üç yüz altmış gün boyunca çalışıyor. Toplam karı da beş yüz altmış bir T L altmış kuruş arkadaşlar. Ee, buradan kazançlar bölümünde küreğiniz geliyor ve küreğinizi bir saatte altı kuruş veriyor. Bir saatte bir böyle almak, almak diye basıp paranızı alabilirsiniz. İsterseniz, e, siteyi açın. İşte bir yıl sonra girin siteye. Paranızı çekin arkadaşlar. Bu yani size kazıyor yani size, e, bedavadan para getiriyor yani. Yani her türlü arkadaşlar bu videoyu açtınız, bu siteye kayıtlı değilseniz gidin aşağıdan kayıtlı olun arkadaşlar. Daha sonra gidip paranızı çekebilirsiniz. Hiçbir zararı yok size bence arkadaşlar. Bu yüzden aşağıdaki linkten bence kayıt olmalısınız. E, peki bu para bana yetmiyor diyorsanız arkadaşlar yatırım yapabilirsiniz. E, ben arkadaşlar hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Ben yatırım yaptım. Paramı da zaten video girişinde de gösterdim. E, çektiğimi. Bir de arkadaşlar ekstra zaten Telegram kanalları da var. Onlara, oraya da geçeceğim arkadaşlar. Yatırım yaparak arkadaşlar mesela yüz yirmi dokuz lira yatırım yaparak beş nokta otuz sekiz kuruş günde alabiliyorsunuz. doksan gün boyunca çalışıyor bu ekipman. dört yüz seksen üç lirada toplam kar veriyor doksan gün boyunca. Ama o bana yetmiyor diyorsanız burada üç yüz liralık var ve altı yüz liralık var. Bunları da alabilirsiniz arkadaşlar. altı yüz liralık olan da günde yirmi altı lira sıfır dört kuruş veriyor. yüz on gün boyunca çalışıyor ve iki bin sekiz yüz altmış dört lira veriyor.
V I P bir, V I P iki, V I P üçü alamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu almanız için davet ettiğiniz kişi, yani pardon, referans, referansınız yani arkadaşlar, davet ettirdiğiniz kişi diyeyim size. Referansınız e, siteye para yatırmış olması lazım. Para yatırdığı gibi arkadaşlar V I P bir oluyorsunuz. üç kişi para yatırdıktan sonra arkadaşlar V I P iki oluyorsunuz. İşte altı kişi yatırdığında yine V I P üç oluyorsunuz. Anca böyle alabiliyorsunuz. Yani site adalet adaleti sağladığını düşünüyor. Ee, o, o mantıkla söyledi arkadaşlar. Yani yazıyor arkadaşlar sitenin resmi Telegram kanallarında. Yani zengin bile olsanız arkadaşlar eşitliği sağladığını söylüyor. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Peki e, ben para da yatıramam, benim imkanım yok diyorsanız, ücretsiz nasıl kazanabilirim diyorsanız referans üzerinden arkadaşlar kazanabilirsiniz. Buradan referans üzerinde kazandığınızda her bir kişi için burada çevirme hakkı veriyor. Ve günde ilk kayıt olan kişi için on tane e, hak veriyor arkadaşlar. Yani siz kayıt olacağınız için size on tane hak verecek arkadaşlar. Yani on kişi ilk gün için hemen on kişi davet edip on kere çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonraki günler iki iki veriyor arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar görmekte olduğunuz gibi çarkta da şunlar var. yüz lira, iki lira, thanks yani tekrar dene manasında, yani o şey teşekkürler manasında. İşte iki, yüz, beş, elli, on beş, beş yüz doksan dokuz lira ve bir lira e, burada var arkadaşlar. Burada oynaya bastığınızda geliyor. Ben yaklaşık on beş kere falan çevirdim arkadaşlar. Yani en yüksek gelen bana iki lira arkadaşlar. Ee, size ne gelir bilemem. Ee, peki referans kastım burada tek on referans üzerinden? Hayır, yeni gelen sistem ile arkadaşlar buradan bakın ana menüye gelip ana sayfaya görevler kısmına tıklayıp günlük kayıt bonusuna tıkladığınızda arkadaşlar her bakın bir kişi kaydolduğunda iki T L veriyor. Ee, bak günlük arkadaşlar bunlar. Eğer almazsanız bir sonraki güne kalmıyor. Görev tamamlayın ve on T L alın. Burada da beş kişi davet ediyorsunuz. Günde bakın arkadaşlar. Bunlar günlük. Ee, günde yirmi beş şey on beş kişi davet ediyorsunuz. yirmi beş T L alıyorsunuz. Bunların yanında almak diyor. Almaya basma, basmak zorundasınız. Yoksa gider arkadaşlar. İşte günde otuz kişi diye böyle gidiyor arkadaşlar. Bunları almak zorundasınız günlük, yoksa bir sonraki güne kalmıyor arkadaşlar. Buradan da alabilirsiniz paranızı davet ederek. Peki ben davet de edemem diyorsanız arkadaşlar sitenin resmi Telegram kanalına gidiyorsunuz arkadaşlar. Nasıl gideceğim diyorsanız burada görmekte olduğunuz gibi e, konuşan bir asistan var arkadaşlar. Şurada şu var arkadaşlar, müşteri hizmetleri. Buraya girince arkadaşlar Telegram'ınız varsa Telegram, WhatsApp varsa WhatsApp. Ben size Telegram tavsiye ederim. Çünkü numaranız gözükmüyor. WhatsApp'ta gözüküyor. Yani gerçi zaten site sahipleri görüyor da yani site dışındakiler de görebiliyor. Öyle bir sıkıntı var. Buradan Telegram gruplarına giriyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi girmeyeceğim. Zaten girdiğinizde yani eğer telefon cahil değilseniz arkadaşlar direkt anlarsınız.
Ama Telegram kullanmayı bilmiyorsanız oradan WhatsApp'a tıklayabilirsiniz arkadaşlar. E, sitenin düz mantığı bu arkadaşlar. Daha detaya e, gerek yok arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız buradan müşteri hizmetlerine ulaşabiliyorsunuz dediğim gibi. Zaten hemen hızlı cevaplar var arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şey yapıp cevap veriyorlar arkadaşlar. Çok iyi bir e, site. E, siteye yani ücretsiz bir şekilde kayıt olup ekipman almanızı tavsiye ederim. Ama yatırım arkadaşlar ben karışmam. O sizin takdiriniz arkadaşlar. Yatırım yapıp para kazanırım diyorsanız e, siz bilirsiniz. Ben yatırım yaptım mı diyorsanız arkadaşlar görmekte olduğunuz gibi bir ekipman aldım yüz yirmi dokuz T L'lik. Saatte sıfır yirmi iki kuruş veriyor arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, boğazım kuruyup duruyor, o yüzden e, iyi anlatamıyorum. E, bu şekilde şu an benim, benim hesapta yetmiş sekiz lira var arkadaşlar. yüz dört lira olunca, yani yüz lira pardon. yüz lira olunca çekebiliyorum. <clears throat> E, buradan para çekme, kayıt, para çekmeye tıkladığımızda arkadaşlar direkt e, burada benim hesap bilgilerim var. Para çekme tutarına giriyorsunuz arkadaşlar. Gönderiyorsunuz. Para çekme saatleri ise arkadaşlar pazartesiden cumaya onda arkadaşlar. on ile saat beş, beşe kadar. E, yüzde on sekiz de vergi alıyor arkadaşlar. E, site kısacası bu şekilde arkadaşlar. E, buradan arkadaşlar kişisel bilgilerim, buradan para çekme bağlantısını bağla deyip buradan hesap bilgilerinizi de girmeyi unutmayın eğer para çekme zamanı geldiğinde. E, bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.